altı sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi hemen yanak kısımlarını yapıyorum. Şimdi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar beş tane, yani yanak kısımlarını oluşturuyoruz. beş tane ard arda arttırma. Birinci arttırmamı yaptım. İkinci arttırmamı yaptım. Üçüncü arttırma. Dördüncü arttırma. Beşinci arttırmam. Şimdi şöyle aradaki iki yanak arasında bir burun boşluğu kadar bir, iki, üç ve dört. Tekrar beş arttırma yapıyorum arda arda. Üçüncü arttırmamı yapıyorum. Dördüncü arttırmam. Beşinci arttırmam. Kalan ilmekleri düz örüyorum. Şimdi arkadaşlar dört sıra arttırma yapmadan dümdüz örüyoruz ki yanak kısımları böyle şekillensin, ortaya çıksın. Arkadaşlar ben beş sıra kadar ördüm. dört sıra dedim ama yine kaptırmışım. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. Şimdi gözleri takalım. Sonrasında artık devam edeceğiz. Şöyle tam iki yanağım. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar bakın şurada bir, iki, üç, dört tane boşluk vermiştik ya, onun beşincisine. Ben kaçıncı sıra olduğunu hemen size söyleyeceğim. Önemli olan da o zaten. Hemen üstten sayıyorum. Sihirli halka ile başladığımız yerden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü sıraya taktım. Ve sonra aralarında bir, iki, üç, dört tane boşluk bırakıp beşinciye takıyorum.
Ee, biraz böyle şey mi oldu diye düşünüyorum. Bir, böyle bir tane daha geri geri yapabiliriz arkadaşlar hemen. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya takıyorum burada. Böyle tam oldu. Vidalarını da yerleştirdikten, taktıktan sonra artık şimdi arkadaşlar azaltmaya başlıyoruz. En son altı sık iğne bir arttırma yapmıştık ya, şimdi ondan önce şu yanak kısımlarının azaltmasını yapacağız. Hemen on yedi tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane sık iğnemi yaptım. Şimdi beş tane azaltma yapıyorum. Birinci azaltmam, ikinci azaltmam, üçüncü azaltmam, dördüncü azaltmam, beşinci azaltmam. Şimdi dört tane sık iğne örüyorum arada. bir, iki, üç ve dört. Şimdi tekrar beş tane azaltma yapıyorum arda arda. Birinci azaltma, ikinci azaltma, üç, dört, beş. Kalan ilmekleri düz örüyorum. on yedi tane sık iğnemi ördüm. Şimdi azaltma kısımlarına başlıyoruz. Şimdi altı tane sık iğne örüyorum, bir azaltma.
Sıra sonuna kadar altı sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Sonraki sırada beş sık iğne bir azaltma, sonraki sırada dört sık iğne bir azaltma ve doldurarak gidiyoruz. En son arkadaşlar bir sık iğne bir azaltmaya kadar geliyoruz ve en sonda altı tane azaltma yapıp artık kafa kısmını kapatıyoruz. Bu şekilde yüz şekillendirmeyi yapacağız. Arkadaşlar şimdi bu çantamız tabii biraz daha büyük olduğu için birazcık daha büyük ayak kısmını yapıyoruz. Diğer minik çantada birazcık daha küçük, kafayı da o şekilde yaptık. Şimdi ayak kısımlarını göstereyim. İsterseniz kafayı bir küçük olanı yapabilirsiniz. Hani diğer küçük olanı bu daha büyük geliyor bana Esra Hanım, daha küçüğü tabii daha küçüğü daha tatlı, daha şirin oluyor. Onu yapmak isterseniz arkadaşlar onu yapabilirsiniz. Onun tarifi de var. Şimdi ayaklar için hemen sihirli halkamı oluşturdum. altı tane sık iğne yapıyorum sihirli halkamın içerisine. Halkamı kapattım. altı tane arttırma yapıyorum. Her ilmek içerisinde çift batıyorum. altı arttırma yaptıktan sonra on iki tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane daha yapmam gerekiyor. beş arttırma yapmışım. Şimdi bir tane işaretçi alıyorum. Hemen şu alttakini alayım. Üçüncü sıramı, üçüncü sıramıza geçtik. Bir sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Bir sık iğne, bir arttırmayı.
Bir sık iğne bir arttırmayı yaptıktan sonra toplamda on sekiz adet sık iğnemiz oluyor. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramız. Ben sıra sayısına çok takılmıyorum. Önemli olan doğru yapabilmek. Şimdi arkadaşlar iki sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bu sırayı sıra sonuna kadar iki sık iğne bir arttırma yapalım. Sonraki sırada üç sık iğne bir arttırma yapalım ve dört sıra kadar düz örelim. Çok pardon arkadaşlar. Şimdi bu sırayı bir sık iğne bir arttırma olarak yaptık. Şimdi iki sık iğne bir arttırma bu sırayı yapıyoruz. Şimdi bu sırayı sıra sonuna kadar iki sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Sonraki sırayı üç sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Şu an arkadaşlar üç sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra otuz adet sık iğnemiz var. Şimdi bir sıra boyunca bloğ örüyoruz. Yani ilmeğin arka lobundan tek kanat alıyoruz. Şöyle. Şurada ipim bir çektirdi galiba. Hemen onu düzelteceğim. Evet, şurada ipim çektirmiş. Şimdi yeni sıramdan başlıyorum. otuz sık iğnem var. İlmeğin arka lobu. otuz tane ilmeğin arka lobundan örüyorum. Bir sıra bloğ ördükten sonra sonra normal bir şekilde arkadaşlar dört sıra boyunca otuz sık iğne örüyoruz. dört sıra. Arkadaşlar dört sıra boyunca düz ördük. Şimdi hemen üç sık iğne bir azaltma yapıyorum. Pardon, şöyle yapalım. iki sık iğne bir azaltma yapalım. bir, iki, azaltıyorum. Sıra sonuna kadar iki sık iğne bir azaltma. iki tane ilmeğim kaldı. Onları tek örüyorum. Şimdi yine iki sık iğne bir azaltma yapacağım bu sırada. Birazdan dolduracağız.
Sonda bir sık iğne bir azaltma yapıyorum arkadaşlar. üç tane sık iğnem kaldığı için. Şimdi doldurma işlemi yapalım biraz. Şimdi bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltmayı yaptım. Sonda da bir tane azaltma daha yap. Arkadaşlar şimdi bu kısmı bu şekilde ördüğümüz kısma bunu bu şekilde yani diktikten sonra şu kancaları geçiriyoruz. Geçirdikten sonra askıları da şöyle tam kapağın alt kısmına diktik. Hemen şöyle bir aparatımız var ya. İsterseniz arkadaşlar direkt buraya da dikebilirsiniz. Aparatlarınız yoksa bu şekilde dikebilirsiniz. Çocuğunuzun şimdi sırtına göre ayarlamak için bu şekilde geçirdik. Şimdi şöyle bakın. Pardon, şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu da şuradan geçirdikten sonra arkadaşlar şunu şöyle bu şekilde geçirdikten sonra şöyle bakın alt kısımdan şuradan arkadaşlar geçirmeyi artık kendiniz bir şekilde <laughs> ayarlamanız gerekiyor. Şunu hemen şöyle bir iğne yardımıyla ya da makas yardımıyla şunu şuradan geçirmemiz gerekiyor. Evet, zar zor da olsa geçirdim arkadaşlar. Aslında şöyle çektiğinizde o kendi geliyor ama bu şekilde ayarlamasını yapmış olduk. Dediğim gibi ayarlamayı kendi çocuğunuzun sırt kısmına göre yapın. Şimdi arkadaşlar bakın çantanın kafa kısmını, tavşanı tam şu kısma diktim.
Kolları da şöyle bu kısımlara diktim ve havucu dediğim gibi diğer e, havuç kısmından yaptım. Sadece üç sıra daha fazla örüp bu şekilde bitirdim. Ayakları da bu şekilde diktim. Yandan şöyle isterseniz şunları içeri alabilirsiniz. İsterseniz şöyle süslü bir şey olmasını istiyorsanız bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Arkadaşlar kolları nasıl yaptım? Sihirli halka içerisinde altı tane sık iğne yaptım. altı tane arttırma yaptım. on iki sık iğneyi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra kadar ördüm. İki kolu da bu şekilde yaptım. Havuç videosunu zaten kanalımda o kadar çok havuç var ki en son yaptığım bayram çantaları var ya, oradaki havucu dört sant, dört sıra daha fazla örerek bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu şekilde. Başka sanırım artık yapacak bir şey kalmadı. Büyüklüğünü, küçüklüğünü isterseniz tavşan kafasını daha küçük diğer videodan da yapabilirsiniz. Bu şekilde çantanızın büyüklüğüne göre tavşanı büyütebilirsiniz ama çok büyük yapmanıza gerek yok. Yani bu kafa bence çok daha büyük çantaya bile olabilir.